Yeni bir videodan herkese tekrardan merhaba. Bugün arkamda görmüş olduğunuz kitaplığımı düzenleyeceğim. Kitaplığım çok dağılmış durumda. Bir an önce toparlamam gerekiyor. Çünkü yeni kitaplarım geliyor. Onları koyacak yer bulamıyorum. Kitaplarımı yayın evlerine göre sıralıyorum. Fakat o düzen tamamıyla bozulmuş gibi. Yayın evleri biraz karışmış durumda. Çünkü o kutucuklara artık sığmıyorlar. Ya da bir kutuya iki tane yayın evi koyuyordum. Bu sefer dışarıda kalan da kitaplar oluyor. Onları da başka kutucuklara koyuyorum. Böyle yine düzenlemiş gibi durduğuna bakmayın. Gerçekten çok karışmış durumda. Aradığım hiçbir şeyi bulamayacak hale geldim. Kitaplığımı düzenlemek için neler yapacağımı anlatayım size. Öncelikle şu görmüş olduğunuz kutular, bu kutulardan kurtulmak istiyorum. Daha doğrusu içerisindeki karışıklıktan kurtulmak istiyorum. dört tane kutu var kitaplığımda. İçerisi yarı yarıya boş genelde. Onların içerisinde kullanmadığım not defterleri ya da üniversiteden kalmış olan notlarımızı, İngilizce kitaplarımız falan var, Y D S'ye falan hazırlanırken kullandığımız. Onları bir kaldırmak istiyorum. Böylece kitaplığımdaki iki üç bölme de açılmış olur. Bu da beni bir süre daha idare eder. İkinci yöntemim ise şu görmüş olduğunuz objeleri kaldıracağım. Oraya sadece kitap istifleyeceğim. Bunun içinde kitap tutacağı almam lazım. Şu anda elimde yok ama yakın zamanda Ikea'ya gideceğim. Orada beğenmiştim. B şeklinde kitaplık tutacaklarını biliyorsunuzdur hepiniz. Onlardan alacağım. Orayı da baştan hoca kitaplarımla donatmış olacağım. Böylece kitaplığımda bir sürelik en azından beni idare edecek kadar yer açılmış olacak. Sonrasında ise yer kalmazsa ne yaparız bilemiyorum. Aslında kafamda yine birkaç alternatif var ama artık onlara ilerleyen zamanlarda duruma göre bakarız. Kitaplığımdaki her şeyi boşaltarak işe başlamak istiyorum. Bütün kitapları, objeleri, kutuları ne varsa her şeyi masanın üzerine alacağım. Sonrasında ise boş kitaplığa tek tek kitaplarımı dizeceğim. Kafamda da tam bir düzenleme şekli yok aslında. Yine yayın evlerine göre sıralamayı düşünüyorum. Diğer türlü biliyorsunuz farklı yöntemler de var. Böyle renklerine göre ayırıyorlar ya da yazarlara göre ayırıyorlar. Bu benim için biraz daha zor olur diye düşünüyorum. Çünkü farklı yayın evlerinden aynı yazarların kitapları da oluyor. Bu da biraz karışıklığa yol açar diye öyle yapmayacağım. Yine eski düzenimde devam etmeyi düşünüyorum. Hangi kutuyu hangi yayın evine koyacağım, nasıl sıralayacağım, hangisini öne alacağım, hangisini sonraya alacağım, seri kitaplarımı nasıl düzenleyeceğim, bunları hiç bilmiyorum. Bunu sıralarken beraber göreceğiz. O zaman ben daha fazla vakit kaybetmeden kitaplığımı düzenlemeye başlıyorum.
Kitaplığımın son hali hiç de fena olmadı. Kutuları alt tarafa koydum. Böyle daha bir düzenli durdu. Kitapları yine yayın evlerine göre ayarladım. Yukarısı şu anda boş ama büyük ihtimalle böyle bu sırada komple kitaplarla dolacak. Ama şimdilik ihtiyacım yok. Bu kısma İş Bankası yayınlarını koydum. Sonrasında yine İş Bankası'nın Hasan Yücel Klasikler dizisini koydum. Şunlar benim bu ay okuyacağım kitaplar. Ve bunlar da okunmamış kitaplar. Şu kitapları da kardeşim bana ödünç olarak verdi. Sonrasında burada karışık yayın evleri var. Burayı da Yapı Kredi ve Everest Yayınları paylaştı. Burasını ise Doğan Kitap, Altın Kitap. Burada ise İthaki Yayınları, Sel Yayınları ve Can Yayınları bu kutuyu paylaşmış oldu. Bu kısmı kaldıramadım çünkü kutularım doldu. Bu nedenle bu kısım bu şekilde kaldı. Şu yan taraf ise biraz da çocuk gelişim kısmı gibi oldu. Şu kartları zaten alacağım. Büyük ihtimalle bu kutu da boşalacak ama şimdilik böyle idare edecek bir iki ay kadar. Bu kısım böyle oldu. Seri kitaplarımı da bu şekilde koydum. Ve bu şekilde kitaplığımı düzenlemiş oldum. Kitaplığımın düzeni bitti ama ben de çok yoruldum. Bütün kitapları indirmek, sonra bütün kitaplığı silmek, sonra tekrardan hepsini yerleştirmek benim için çok zor oldu gerçekten. Çünkü istediğim gibi olmadı. Bir dizdim, sonra beğenmedim, tekrar alt üst yer değiştirdim. Kutularla uğraşmak da çok zamanımı aldı. Çok dağılmıştı içleri. Yine de güzel bir şekilde kitaplığımın düzenini de bitirmiş oldum. Bundan sonraki videoda da büyük ihtimalle kitaplık turu yaparız. Biraz kitaplardan konuşuruz, bahsederiz. Sevdiğim, sevmediğim kitaplardan, okurken beni heyecanlandıran ya da pek bir etkisini göremediğim kitaplardan bahsederiz. Şimdi kitaplık düzeni böyle. Bazı yerlerde boşluklar var ama zaten okudukça kitaplar oralarda dolacak. O yüzden de tamamıyla doldurmak da istemedim kitaplığımı. Zaten üst kısmı da boş. O kısma da yeni kitaplarım gelir belki de, bilmiyorum, okuyacaklarım ya da başka seri kitaplarımı tekrardan değiştiririm. Yani benim işim hiç belli olmaz. Ama şimdilik kitaplık düzenim böyle. Teşekkür ediyorum beni buraya kadar izlediğiniz için. Videoyu da sonlandırmak istiyorum çünkü gerçekten çok yorgunum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.